Merhaba arkadaşlar, Anaoğul kanalımıza hoş geldiniz. Biraz önce pazardan geldik. Anneme halı aldık. Gördüğünüz gibi. Birazdan sereceğiz bunları. Annemin şekeri düşmüş, karnı acıkmış. Şeker düştü mü karnı acıkıyor.
Merhaba, selamünaleyküm. Şekerim düştü, elim ayağım titriyor, yemek yiyecek.
Evet.
Ondan sonra da buraları bir Serkan'a serdireceğim.
Annem önce yemek yiyelim sonra serelim, şekerim düştü dedi. Ben de yemeğini koydum şeye. Ocağa ısınsın diye fasulye yapmışmış annem. Babama da bir merhaba diyelim.
Babam surayla bir versin.
Kolay gelsin baba.
Sağ ol ya.
Gördün.
Gördüm, şeyleri yıkayacağım. Kovayı yıkayacağım.
Babam buralara alçı yapmış. Borular açıktı. Beyaz olan yerlere.
Bir de sura vardı babam bir versin Serkan.
Baba telde sura varmış, onu uzat da.
Vallahi benim elim ayağım şöyle titriyor.
Şekerden.
Bu şeker beni öldürür ya. Düşe düşe ne olacak? Öte yönde çıktı, ince de düşüyor. Vallahi çok zor bu şekeri taşıma.
Evet. Neren ağrıyorsa canın orada.
Canım orada. Yemeğe yiyelim de ondan sonra çekelim.
Tamam. Yemekten sonra halılarımızı serelim.
Görüşürük yemekten sonra. Şimdi hiç şeyim yok. Özüm nefesi konuşamıyorum bile la.
Hatice teyzeniz karpuz doğuruyor. Ben de,
Kusura bakma orada orada kalkamadım.
ben de fasulye ısıttım.
Serkan ne veriyorsa onu yapıyorum ben burada. Kalkamadığım için Serkan'a buyuruyorum. Ekmek paketine getir.
Tamam.
Abo. Onlara da bir doğru dürüst şey yapma yok.
Ah.
Burası serin diye buraya oturduk. Burayı iyi serin. İçerilerimiz sıcak oldu. Gelin yemek yiyelim buyurun. İnşallah kusura bakmazsınız.
Babam da soğanla biber getiriyor bahçeden. Soğanlar annesinin başa oturmuş.
Evet.
Başlığı.
İyi. Yani bize sürpriz etmiş biberleri. Karpuz duruyor, olmasın var.
Karpuz mu dürünüyor?
Ee, şekerim demlemesin diye.
İyi.
Şeker düştü onun içinden ince gözüm görmüyor benim şeker düşünce.
Yıkadın mı baba onu?
Başka yemeğimiz de yoktu. Dün fasulye pişirdiydim. Hazır oldu. Onu ısıttık, onu yiyeceğim. Başka yemeğim yok. Yanına pilavını yapmadım.
Pilav kim yiyecekler?
Ne bileyim, senin seven de yapamam.
Boş ver.
Görüyor musun babam?
Babam e, biber yıkıyor. Soğanla biberi yıkıyor.
Ben de siz nereden bir atıştıra durayım, ben çok düştüm. Ekmeğimiz yok ekmek.
Babam lavaboda soğanla biberi yıkıyor. Biberleri yıkadın mı baba? Ver bana. Bahçemizin biberlerini görüyorsunuz. Annemin hobi bahçesinin biberi bunlar. Bak anne biberlerine.
Hmm.
Al.
Vallahi ben hiç bakmıyordum. Bayağı büyümüşler.
Aynen. Yeme tabına gelmiş kıl biber.
Kıl biber he.
Bir de acıysa çok güzel olur.
Acıyı biz yiyemezdik de.
Ben yerim.
Sen yiyin.
Babam da yer.
Ben kimseye bakmam, ekmek yiyorum.
İyi iyi.
Yavrularım benim şekerim düştü, kusura bakmayın. Tilbam ne bakıp duruyorsun kız?
Yok çıkmıyor ayakkabı. Yaşa yıkadım ha.
Ay.
Bakıp da ne bakacağım?
Yapıştım yoksa ayağına.
Elikte yapışır. Al.
Şuraya ver.
Yok soğan başka.
Yoksa dikerik. Şey soğan getir dediydim, aldığım satı soğan.
Aman o da şey etmiş, pürlenmiş kız.
Her gün aldım ya pazardan öpüyorum.
Ha, ben onu vallahi unuttum.
Suralık soğan.
Bitsin bunu da yiyelim.
Gelin.
Yeşillik.
Şu anda annemin villadasını ayarladık. Önce yerleri paspas yapacağım.
Çekiyor mu?
Çekiyorum, bana niye sormuyor?
Çek, görünüyorsun da çektiğini bilmem.
<laughs>
Çektiğini bilmem, görünüyorsun sadece.
Çekiyor, şu oynadığımı çekiyor.
İlk önce buradan başlayalım.
Daha ben iyi bilmiyorum. Serkan ayarladı. O gösterecek bana.
Şu şekilde anne ıslatıyor.
Evet.
Ondan sonra şunun içine sokuyorum bunu. Bu arada ezan da okunuyor aziz Allah. Şu şekilde.
Şefaat ya Resulallah. La ilahe illallah. Muhammed Resul. Ha, ben bunu ömrümde görmediydim. Serkan bu anda bana da öğretmiş oluyor.
Bunu da yapıyorum.
Bu bir yapsın, gayrı kendim yaparım inşallah. Ne de zormuş eşeğin eğimi alıp da yapması. Görmedim ki. Biz evvel yazılardan süpürürdük süpürgeye, daha ona da gidemedim. Hayat havlu süpürmeye git, o dişirilirdi. Yazı süpürgesi. Ama daha ona da gitmedim. Gidebilirsem gideceğim. Şimdi vilada çıktı. Daha adını da iyi bilemiyorum.
Yine bu döndüğümde suyunu atıyor.
Hmm. Ya. Ben onu hiç yapamam herhalde.
Yapma, ne var bunda, bir şey yok ki. Çekil az geriye şöyle.
İyi çekemiyorum mu lan?
Bana niye soruyorsun lan? Sen görüyorsun kamerayı, ben buradan göremiyorum.
Vallahi sildiğin görünüyor.
He?
Sildiğin görünüyor.
Tamam. O zaman olmuş demek ki. Şimdi mutfağa geçelim. Mutfağı da sen yap bakayım, öğrendin mi? Bakayım sana.
Tut bakalım.
Dur. Şu kenar basamakları da sileyim.
Al.
Geç anne, sıra sende. Bakayım ne kadar iyi yapabileceğim.
Sırayı baba. Sırayı babandan belli. Babana da kat sırayı. Şöyle mi? Şimdi şuraya sokuyorum.
Heh.
Şuraya.
He, ondan sonra oraya koy.
Ama dışta kaldı.
Sen bas hafiften.
Şöyle mi?
Tut, ikimiz yapalım bak. Bak sen serbest bırak elini.
Ha.
Bak sadece bunu yapacaksın, tamam mı?
Tamam. Yeter mi?
Kıvrattır, suyunu atsın.
altmış yaşından sonra daha bunu da belli ediyor yalnız.
Tamam. Öğrenmenin yaşı yok.
Doğru. Öyle mi Serkan?
Yok. Az düz tutacaksın şeyini. Ha?
Yıkılıyor mu?
Yıkılıyor. <laughs> Nasıl siliyorum öyle anne?
Hı?
Sen silmiyorsun ki, kafasında gözünde geziyorsun.
Yok lan siliyorum.
Bak. Ha öyle tut bak. Bak. Şöyle bak. Bak. Görüyor musun?
Görüyor musun?
Düz duracak.
Bu düz duracak öyle mi?
Ha.
Ben bilemiyorum bunu. Bellerim ya.
Hemen bitirdin sen. Vallahi.
Kafasını vurdum, gözünü çıkardım.
Vallahi.
Bellerim Serkan, vurma bana. Görmedim oğlum. Baban şurada bir de süpürsün.
Buraya arkadaşlar dolapçılar e, kapak yapacaktı dolap. Burada su saati var. Etrafında herhangi bir delik yok. İçini hep kapattık. Ama arkadaşlar bir türlü daha getiremediler. Artık bizim e, yatak odasına dolap yapıyorlar. Ondan birlikte getirirler inşallah.
Yürüyemedim bilimden lan. Bir diğer diğer mi suya?
He.
Şöyle.
Sen şuradan çek de ben temizleyeyim gel. Baba.
Hey.
Sıra babam da arkadaşlar. Annem öyle dedi. Bir de o yapsın da bakayım dedi.
O da bellesin su bana öyle yaz öyle Serkan.
Baba şuraya kadar yapıldı. Tam kovayı niye getiriyorsun? Bir sefer batırdın mı tamam.
Onu şöyle koy, şöyle. Onun altı yapılacak, şöyle koy, kovanın altı. Haydi bakayım bir. Babam becer.
Bak babam senden iyi. O yana baba, bu yana <laughs> yapılı.
Babam becerir lan.
Ne bu? Buraya yapılmış mı?
He he yapılı o. Senden tarafa gideceğim.
Kovanın altı kaldıydı. Ya böyleymiş işte. Sonra da altmış yaşından sonra şey olursa
Baba bu yana döneceğim.
yönümü bura dön.
Ayakların var ya sürekli kuru yerde gidecek. Ha? Ha öyle gideceğim. Giri giri bunda.
Şu kovanın altını da yap.
Şey yaptınız mı antiçorayı?
Serkan yaptı orayı.
Orayı ben yaptım. Anneme gösterdim. Nasıl kullanılır.
Şu şeyin altını da bir yap. Filoda almıştım da daha denemediydim. Görüyor musun baban yapar lan. Şu yana doğru yap şurayı. Su, suya ha suya.
Dur, dur.
Yapamadım. Döndüreceğim.
Bir daha baba hemen şitme.
İyi sık lan, iyi sık daha hep su lan.
Su o. Bastır bastır çek. Ha?
Daha su akıyor baksana. Yeter.
Tamam.
Çıkar bakalım. Oluyor mu da?
Olma mı canım?
Serkan'a soruyorum sana değil.
Ha.
Senden biz ne bilelim olduğunu olmadığını. Serkan yine bilir.
Tamam, bundan iyi. Başka bir şey yok. Güzel oldu.
E, ince.
Şimdi iki dakika bekleyeceğim. Yüzü kurusun. Halılarını serelim.
Öyle olacak.
He, bu kadar. Bugün yine çok kötü sıcak var. Baba bu tarafa doğru gel. Bu yanda iyi silmemişsiniz yani. Suyu da sıkmamış annem. Su gözüküyor. Hı. Şimdi aldı.
Oo, dünya yanmış.
Ha bura ne? Şu tarafı soğuk, şura sıcak bir şeyler.
Bu yana sıcak, güneş bu yandan atmış ya.
Ha. Bu taraf soğudu bak, bu yanda aynı şeyi yanıyor gibi. Kalorifer yanıyor gibi.
Şu taşı da at da şunu koyacağım. Dün şunu getirdiydim oradan. Şu taşı atacağım.
Mermer mi?
He, o taşı at.
Çukura atsın babam onu.
Ha.
Tamam kız.
Tamam.
Tertemiz oldu anne.
Oldu mu?
He, onu da ser. Şey, taşını da koy.
Ta dün sen götürdüydün, oradan getirdiydin.
Hmm.
Ucun kayadan. Şu taş kötü.
Tamam, şimdi sıra nerede? Halılarda.
Halı serecek de kurudu şura bayağı.
Sırda.
İsterler müşteri var.
Şu an kayıtta. Şu halıyı bir çıkaralım anne. Şu yandan mı koyalım?
E orada şey kıvra diyor. Ha.
Şu anda halılarımızı sereceğiz. İp bağlamışlar burada da. Yavaşça açalım. Diğerinde de vardır anne, şurada dursun da.
Geç.
Bunun tersi düzü var mı anne? Şu taraf ters, bu taraf düz.
Bakalım da.
Şöyle halı aldık. Şöyle tut anne sen ucundan.
Çek bak. Çekmedi.
İnşallah ölçüsünü babam tam almıştır. Baba sen mi aldın bunu ölçüsünü?
Ölçüsünü sen aldın. Babam değil.
Tamam, senin tam dediğin yere geldi anne.
He.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar halımızı serdik. Tam şöyle eşitleyelim. Güzel mi anne böyle?
Basıyor mu? Ev yağdı sanki.
Şey, e, gonye yok evde.
He.
Oradan azıcık açık koy, bu tam yapışmasın.
Yukarı çekeceğim.
Çekiyor mu o zaman?
Çek. Yeter.
Şu şekilde. Buranın halısı tamam.
Sen iyi almışsın ölçüsünü.
He. Ben inadıma diyorum, babam aldı. <laughs>
Al.
Eve niye giriyorsun kız?
Çok güzel oldu. Şimdi mutfağın halısını ayarlayalım. Kaymayandan aldık. Gördüğünüz gibi altı dişli, tırtıklı fayans halısı.
Ayak sağlısı. Çekil.
Şimdi buranın halısını da serelim. Daha beş katı çekecek herhalde anne.
Ta onun altından mı?
Ee, neredeyse ta oradan bak.
Çekilelim. Şu çekilse.
Çek şöyle geçeyim ben şu tarafa ya. Nasıl değil bir şey tut topla öyle çekim yapıyorum. Allah Allah.
Ayağın kalkmıyor ki.
Kalk kalk orada şey mi şey diyorsun? Tamam koy. Şu yandan ayarla.
Anne bunu alayım buradan.
Al.
Şeyin altına altına götürüyorum. Kapı, kapı açılacak mı anne de o yanına götürüyor.
Ne bileyim. Şundan kımıldayamıyorum ki.
Ya niye, ben nereye gideyim o zaman? Ben gidince siz kendiniz serin.
Şunu da şuraya koyayım idareten. Burayı kaldıracağım.
Öyle tutma o çıkar. Geçti kız tutun, ikiniz tutun şunu.
Şu anda altını silelim buranın da.
Silsen.
Burası da tamam. Serebilin anne.
Niye yan geliyor Serkan?
Dolaba doğru, dolabın altına doğru.
Yan diyor, geliyor diyor. Ev yan ev. Doğru sıfırlayıp geliyor.
İşte şura bir şöyle geliyor, şura fazla geliyor, görüyor musun?
Anne, ben sana demek istediğim o zaten.
Evet.
Çap oldu mu ne olur? O yanı geniş, bu yanı dar.
Çekil de şuraya oturayım da şeydim, şu yanına geçelim.
Çap olunca olmaz. Bina çap yapılmış zamanında. Bak burayı sıfırladın mı? Çekil baba, üstüne basma. Tamam mı? Burayı iyi mi böyle? İyi.
İyi de şura şey etmiyor. Kapı örtülmüyor.
Ya dolabın altına kalkacağım. Bu sefer de şurası yeter.
O zaman da şurası sallanıyor kapının ardına doğru.
He. Bunu Süleyman'ı çağıracağım. Kestireceğim şunu.
Süleyman'dan nerede bulup da çağıracağım?
Ben ararım az sonra yine. Halı serme işimiz bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Güzel görünüyor mu baba?
Hmm.
İyi oldu mu? Çok iyi oldu. Sağ ol, ellerine sağlık.
Çok güzel oldu anne.
Ölçü, ölçüsünü aldığın, verdiğin için, getirdiğin için sağ olun. Allah razı olsun.
Güle güle kullan.
Sağ ol, daha iyileri sizin olsun.
Allah olmayanlara versin.
Amin. Cümleye versin. Sağ olun. Allah razı olsun herkesten. Hele hele de Serkan'dan getiriyor. Eğer bu olmasın ben hiç getirip götürüyor. Allah razı olsun.
Baba sen ne düşünüyorsun ya? Beğendin mi halını?
Hmm, kapı kesilecek. İyi oldu da kapı.
Kapı bir, bir santim alınacak, altından kestirilecek.
Evet.
Ee, halıyı kapıyı işitmeyince.
Bina çap arkadaşlar. Bu taraftan şuradan geniş. Bu tarafa doğru daralıyor. O yüzden yamuk gözüküyor hafif.
Toplanmaz mı Serkan bu?
Nasıl toplanmadı?
Toplanmaz. Fayans halısı değil mi?
Fayans halısı bu. Kaymaz, toplanmaz.
Kaymaz bu, kaymaz. Adam dedi ya kaymaz bu dedi.
Güle güle kullanın.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah herkesten razı olsun. Sizden de.
Ha işte bir attık. Öl, ölmeden serdik.
İyi, güzel oldu anne.
Ee, iyi.
Şu onu da çıkaralım da.
Senin de ellerine sağlık olsun.
Yapı, yapışmadı gibi. Şurası.
Yatışır anne.
Şeyle yap, yapıştıralım bunu. Yapıştırıcının altına yağlayalım. Yeni serildi, alışacak bu.
Babam duydunuz. Altına diyor yapıştırıcı dökeyim de yapışsın diyor anneme.
Yapışmadı diyor, kalkık duruyor. Hoşlanmaz o kalkık şeyde. Ona takılır durur.
Tabii canım kafama
Yeni, var bu işte düllü olduğundan.
ister istemez şuralara da şey atayım değil mi? Şöyle ayağımın oldu geldiği yere.
Bundan sonrası da sana ait anne.
İnşallah becerebilirsem bana ait.
Becerin becerin. Niye beceremiyorsun?
Temizleyebilirsem, yapabilirsem.
Bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Şundan kessek olmam orayı yol.
Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
Cenab-ı Allah'ıma emanet olun. Allah'ım sizi korusun, herkesi korusun. Buradan size selamlar kızlarım, oğlanlarım, yavrularım, canlarım benim. Allah'a emanet olun. Haydi hoşça kalın, kanalımızda kalın.
Baba sen bir şeyler söylemiyor musun?
Söyler, niye söylemesin?
Söylerim canım, niye söylemeyeyim ya.
Söyle bakalım. Ne söyleyeyim?
Bol bol selamlar. Herkese. Sevenlerimize, kanalımızı izleyenlere bol selamlar. Hayırlı cumalar dilerim.
Hoşça kalın.